Van'da 2011 yılında meydana gelen depremin ardından Toplum Yararına Çalışma Projesi kapsamında İŞKUR bünyesinde çeşitli kurumlarda işe alınan 7.286 işçinin görevine 14 Haziran 2014'te son verildi. Tekrar işe alınmaları istemiyle Van'da 90 günlük oturma eylemi yapan işçiler seslerini duyurabilmek için 10 Eylül'de Ankara'ya doğru yaya olarak yola çıktı. Şehre varmalarının ertesinde 2 gündür Ankara Sıhhiye'deki Abdi İpekçi Parkı'nda oturma eylemi yapan ve geceleyen işçiler, örgütlü olmadıklarının ve özellikle Van depremzede işçileri olarak anılmak istediklerinin altını çiziyor. İşten atılan işçilerden biri hali hazırda Ankara'da 250 kişiyi bulduklarını, bu sayının Van'dan gelmeye devam edenlerle artacağını söylüyor. Henüz kendilerine ulaşan bir AKP'linin olmadığını belirten aynı işçi, ellerinden alınan ekmeği geri kazanmak için yollara düştüklerini ve bu mücadeleyi kazanmadan geri dönmeyeceklerini ekliyor.
Çıkartırsınız. Bir destek her şey sizin elinizde. İşte arkadaşım gelirken biz demişiz ekmeğimizi almışlar, bu ekmeğimizi de alacağız geri. Allah'ın izniyle hepimiz de böyle kilitlenmişiz birbirimize. Ölüm bizi artık ayırır. Biz bu ekmeği alacağız Allah'ın izniyle, çıkıp memleketimize de geri döneriz.
Bir başka işçi BDP'li vekiller ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştüklerini anlatıyor. Meclisin kapalı olması sebebiyle kendilerine konunun şimdilik genel kurula taşınamayacağı, ancak meselenin takipçisi olmaya devam edileceği iletilmiş.
Hükümetin yanlış politikaları sonucu sizi bugün Ankara'ya getirmiş. Biz de bu konuda yani meclisteki sesimiz olmasını kendisinden rica ettik.
Yetkililerin sözleri yağmurlu bir Ankara gününde Abdi İpekçi Parkı'nın ıslak çimlerinde ve birkaç bankında yatan Vanlı işçilerin bekleyişini açıklamıyor. İşçilerden biri soğuktan hastalanmış. 10 çocuğu var ve 5'inin okuduğunu söylüyor. Ancak böylesi bir maddi yetersizliğin belirlediği hayatlarında onları okutmak için ne kadar imkan yaratabilecekleri şimdilik bir soru işareti. İşçiler ana akım medyanın ne zaman canlı yayın araçlarıyla parka geleceğini soruyorlar. Onlara hiçbir zaman diyorum. Dehşet içinde suratıma bakıyorlar. Fakat orada bulunuşumuzun kendilerine güç verişini ve memnuniyetlerini aktarıyorlar. Bir süre sonra aralarından biri madem basın bizi haber yapıyor, moralli görünelim, halay çekelim diyerek arkadaşlarını Türkiye'ye davet ediyor. Birkaç dakika içinde geniş bir halay halkasının içinde üşüdüklerini unutmuş işçilerin tok ve dost sesleri duyuluyor. Vanlı işçiler başlarına gelen deprem felaketini bile doğaya, ilahi yasalara bağlayıp anlamlandırabiliyorlar. Ancak Van'da ve Ankara'da yürüttükleri bu mücadele onlara pek çok şeyi yeniden sorgulatıyor. dokuz8 Haber Ajansı A, Nefin Pera, Ankara.